Merhaba astroloji tutkunları. Bu videoda üç Eylül iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek Zodyak Burcu Başak'taki yeni ay astrolojik olayını tartışacağız. Aslında bu astrolojik olay çok ilginç. Hayatımıza tamamen yeni ve özel enerjiler getiriyor. Özellikle de çok yoğun bir Ağustos'tan sonra ve bu astrolojik olayı detaylı bir şekilde inceleyelim. Ama önce hatırlatmak isterim ki yeni ay bilinç ve bilinçaltı enerjilerimizin önemli bir şekilde birleştiği çok ilginç bir olaydır ve bu olay gerçekten çok önemlidir. Astrolojide yeni ay, yeni bir ay döngüsünün başlangıcını simgeler. Güneş ve ayın sadece aynı burçta birleştiği anı değil, aynı zamanda tamamen yeni bir enerjinin yeniden doğuşunu da temsil eder. Bu ayın gözlerimizden gizli olduğu bir zamandır ve tamamen böyle bir içsel süreci temsil eder. Bu fikirlerin inkübasyonu için bir dönemdir diyebiliriz ve bu yeni başlangıçlar için potansiyelin oluşturulduğu bir dönemdir. Volümdeki enerjiler yenilenme ile, yeni bir şeyin doğuşu ile, niyetlerin belirlenmesiyle ve geleceğe yönelik planların oluşturulması ile ilişkilidir. Bu arzularımızın tezahürü için gerçekten çok iyi bir dönemdir. Ve her insanın hayatında bu yeni projeler için temeller atabileceğimiz, hedefler belirleyebileceğimiz ve hayatımızda değişiklikler yapabileceğimiz bir dönem olarak kendini gösterir ve bu e, sıfırdan bir şeyler başlatmak, inisiyatif göstermek, yani tohumları ekmek için harika bir zamandır. Yani bir süre sonra eylemlerinizin sonuçlarını görmek ve çabalarınızın meyvelerini toplamak için temellerin atılması gereken zamandır. Bu nedenle yeni ay çok harika bir dönemdir. Plan yapın, niyetlerinizi başlatın, dileklerinizi dileyin ve yeni ayın nasıl çalıştığını gözden geçirelim. Herhangi bir yeni ayda ay ve güneşin tam birleşiminden itibaren iki hafta süresince büyüyen ayın yeni bir döngüsü başlar ve bu durumda büyüyen ay üç Eylül'den on sekiz Eylül'e kadar sürecek ve tam olarak sonbahar tutulma koridorunun başlangıcına kadar devam edecek ve her yeni ayın bu enerjiye sahip olduğunu dikkate almak gerekir. Ancak bu astrolojik olayın gerçekleştiği burcun enerjilerini de göz önünde bulundurmak önemlidir. Her yeni ay hayatımızın önümüzdeki beş altı ayı için planlar ve görevler oluşturmak için bize enerji verir ve özellikle Başak Burcu'ndaki yeni ay on dört Mart iki bin yirmi beşe kadar etkili olacak. Mart iki bin yirmi beşe kadar Ve tam olarak Mart ayında kesinlikle bir ay tutulması ile kapanacak ve bu da bazı çok uzun gelişim programlarının sona ereceği anlamına geliyor. Yani öncelikle burada Başak Balık karmik ekseninde ikinci tutulmanın olacağını dikkate almak gerekiyor. İlk tutulma ise şu anda on sekiz Eylül'de gerçekleşecek. Ayrıca karmik eksenimiz on bir Ocak iki bin yirmi beşte değişecek. Ocak yirmi beş ve tam da dokuz veya on sekiz buçuk yıl süren programların tamamen tamamlanması finali gerçekleşecek ve on sekiz Eylül'deki tutulmanın yüz on sekizinci Saros'ta gerçekleşeceğini dikkate almak önemlidir. Saros her bir hayatımızla geliştirdiğimiz uzun ömürlü ve her zaman bir programdır ve Mart'ta, eee, bugün tartışacağımız bu dönemi tamamlayacak olan Başak Burcu'ndaki ay tutulması yüz yirmi üçüncü Saros'ta gerçekleşecek ve tutulmalar hakkında ayrı olarak ek videolarda kesinlikle konuşacağız. Şu anda bu senaryoları, yaşam senaryolarını, bazı durumları, bazı ilişkileri ve gelişim programlarını kapatmak için çok iyi bir dönem olduğunu dikkate almak önemlidir. Bu süreçte hayatımızda nasıl geliştiğine, hangi noktalara vurgu yapıldığına odaklanmalıyız. Böylece yeni gelişim programlarını açacak olan sonraki güneş tutulmalarında hata yapmaktan, yanlış adımlar atmaktan kaçınabilir ve gerçekten bilinçlenme ve yaşam kalitemizi artırma yolunda ilerleyebiliriz. Yani yeni ay Başak'ta gerçekleşiyor. Doğal olarak Başak burası için enerji ve ım, özel nitelikler açısından farklılıklar getiriyor. Genel olarak Başak analiz, detaylara dikkat ve genel olarak mükemmeliyet arzumuzu simgeleyen bir burçtur. Yani bu bizim mükemmeliyetçiliğimiz, bu bizim düzenimiz, bu bizim iyileştirmelerimiz ve bu enerjilerin hayatta düzen sağlamak için yönlendirildiği bir zamandır. Hem dışsal hem de içsel yönlerde bu dönemde alanımızı düzenleme, sağlığımızı iyileştirme ve işte verimliliğimizi artırma ihtiyacı hissedebiliriz. Yani Başak'ın sembolizmi bakım, hizmet ve eleştirel düşünce ile ilişkilidir. Ve bu burçtaki yeni ay bizim için öz disiplinin önemini vurgulayacak. Mevcut durumun analizinin önemini ve hayatımızda tam olarak pratik çözümler aramanın önemini vurgulayacaktır. Yeni ayın enerjisi, yeni sağlık programlarının başlamasına, günlük alışkanlıkların gözden geçirilmesine ve hedeflere ulaşmak için net planların oluşturulmasına yardımcı olacaktır. Yani vurgu tam olarak kendi gelişimimize, mesleki becerilerin geliştirilmesine ve günlük yaşamda uyum arayışına yapılacak.
Bu dönemde detaylara odaklanmak, hayatın bu alanlarında uzun vadeli sonuçlar elde etmemize yardımcı olacak yeni stratejiler geliştirmek oldukça faydalıdır. Yeni ay dokuzda aynı zamanda sadece kendini geliştirme değil, aynı zamanda hayatımızda olan her şeyin eleştirel bir şekilde değerlendirilmesi anlamında da çok derin bir anlam taşımaktadır. Yani e, bu dönemin enerjileri bizi yaşamımızı nasıl sürdürdüğümüz konusunda daha farkında ve daha sorumlu olmaya teşvik edecek. Eylemlerimizin gerçekten gerçek ihtiyaçlarımız, değerlerimiz ve isteklerimizle ne kadar uyumlu olduğunu ve Başak bir toprak burcu olarak tam olarak pratikliği ve gerçekliği simgeler ve bu burçtaki yeni ay fikirlerimizi somut eylemlere dönüştürme fırsatlarını bizim için açacaktır. Ve bu alışkanlıklarımızı, yaşam tarzımızı, çevremizi gözden geçirmenin ve bunları daha üretken ve sağlıklı hale getirmenin özellikle önemli olduğu bir zamandır. Bu altıncı ev ile semboliktir. Bu sağlık, iş, meslektaşlarla ilişkiler, hizmet etme ve insanlara bakım konularıdır. Yeni ayın enerjisi özellikle profesyonel faaliyetlerde detaylara dikkat ve titiz planlama gerektiren yeni projelerin başlamasına yardımcı olacaktır. Hedeflerinize netlik kazandırmak, kaynaklarınızı analiz etmek, sonuçlara ulaşmak için yeni stratejiler geliştirmek ve ileriye doğru hareket etmek için oldukça uygun bir dönem. Başak'ın etkisi, düzen ve sistematik olma arzusunu artıracak, bizi fazlalıklardan kurtulmaya teşvik edecektir. Bu fiziksel bir dağınıklık ya da duygusal bazı blokajlar olabilir. Yani burada alanı boşaltmak ve yeni işler başlatmak önemlidir. Yönetici yeni ay Merkür gezegenidir. Bildiğimiz gibi Merkür öncelikle zeka, iletişim, düşünme yeteneğimiz ve bilgiyi analiz etme kabiliyetimizi simgeler ve Başak Burcu'ndaki yeni ay bağlamında Merkür'ün etkisi özellikle artacaktır. Çünkü Merkür şu anda doğrudan bir yöne doğru hareket etmeye başlamıştır ve o dikkatimizi zihinsel süreçlere, iletişime ve organizasyona yönlendirecektir. Ve genel olarak yeni ay etkili bir şekilde planlama, durumları analiz etme ve mantık ve gerçekler temelinde karar verme yeteneğimizi vurgulayacaktır. Merkür'ün enerjisi düşüncelerde ve sözlerde netliğin önemini, koşullara uyum sağlama yeteneğini vurgulayacaktır. Günlük işlerde çok fazla bilgi, çok fazla öğrenme, bilgi ve planlama olacak.
Ve tam olarak Merkür'ün temaları ön plana çıkacak. Yani bu iletişim, etkileşim, düşünme, çevresel koşullara ve durumlara uyum sağlama, esnekliği, seyahat, hareket, ticaret ve iş konularıdır. Tüm bunlar bizim için Merkür'dür ve yeni ay Başak Burcu'nun on bir on iki derecelerinde gerçekleşiyor. Bu derecenin sembolizmi, bu derecenin enerjisini genel olarak anlamamıza yardımcı olan belirli imgeler ve temalar aracılığıyla açığa çıkar. Başak Burcu'nun on birinci derecesinin sembolü, soğuk bir kışa hazırlanan parka sarılmış bir çocuktur. Yani bu geleceğe hazırlık yapma gerekliliğini konusunu yansıtan, gösteren veya sergileyen doğrudan açık bir ipucu veya semboldür. Hayatın, hayatta kalmanın zorluklarını içeren bu durum, yaşam zorluklarına hazırlıklı olmanın, kendimize ve diğer insanlara özen göstermenin ve kaynaklarımızı akıllıca ve ileri görüşlü bir şekilde kullanmanın gerekliliğini vurgulamaktadır. on bir derece Başak Burcu'nun ana temaları hazırlık ve organizasyon, öz yeterlilik ve öngörüyle bilgelik, özellikle de karar verme konusundaki bilgeliktir. Yeni ayın ay ve güneşin birleşim açısını, yani bilincimiz ve bilinçaltımızı hatırlatmasının çok önemli olduğunu anlamak gerekir. Bence kişisel gezegenlerimizin tam birleşiminin gerçekleştiği bu anda henüz ortaya çıkmamış, yani hayatımızda henüz tezahür etmemiş tamamen yeni bir enerji hacmi elde ediyoruz. Bunu bilinçaltımızdan alıyoruz ve gelecekteki eylemlerimiz aracılığıyla bu enerjiyi, bu bilgiyi topraklıyoruz, ortaya koyuyoruz ve tam olarak eylemlerimizle farkına varıyoruz. Şimdi yeni ay anında çalışacak olan diğer açılara biraz daha detaylı bir şekilde bakalım. Güneş bizde yaklaşan bir açıda olacak. Bu İkizler Burcu'ndaki Jüpiter ile kare açıdır. Dengesiz bir açı, yine de biraz daha düzen, pratiklik ve detaylara olan arzumuzla ilgili olabilecek oldukça gergin enerjiler verecektir. Güneşin Başak Burcu'ndaki yansıması bilincimiz ve ufkumuzu genişletme arzumuzdur. Yeni fikirler aramak ve çokça iletişim kurmaktır. Bu elbette İkizler Burcu'ndaki Jüpiter'dir. Bu, dikkatli bir organizasyon ile esneklik arasında ve analitik bir yaklaşım ile geniş bir bakış açısı arasında denge kurmanın gerekli olduğu durumlarda kendini gösterebilir. Yani bu iki gezegen çelişkili enerjiler sağlayacaktır. Burada aşırı mükemmeliyetçilikten ve aşırı iyimserlikten kaçınmak önemlidir. Bu açı etkili olduğunda altın ortayı bulmaya çalışmak gerekmektedir.
Ayrıca Güneş'in retro Satürn ile balıklardaki karşıtlığı da çalışacak ve burada bireysel kendini ifade etme arzularımız ile çevremizle, yükümlülüklerimizle, sorumluluğumuzla ve taahhütlerimizle ilgili bazı içsel sınırlamalar veya engellerimiz arasında bir gerilim oluşacaktır. Yani bu konfigürasyon planlarımızı gerçekleştirmemizi ve gerçek niyetlerimizi ifade etmemizi engelleyen sınırlamalarla karşılaştığımız durumlarda kendini gösterebilir ve burada bu açıdan hangi içsel korkuların bize engel olduğunu anlamak çok önemlidir. Hangi şüpheler gelişimimizi engelliyor, bu içsel engelleri nasıl aşabiliriz ya da dışsal sorumluluklarla ilgili bazı durumları çözmek için sorumluluk alabilir miyiz? Ay da Satürn ile karşıtlık içinde olacak. Elbette ay duygularımızdır, bilinçaltımızdır ve dikkate alınması gereken en önemli şey ayın geçişinin güneşin geçişinden daha hızlı gerçekleştiğidir ve her durumda burada duygularımız, duygusal ihtiyaçlarımız ve bize Satürn tarafından yaratılan sınırlamalar arasında bir içsel gerilim olacak. Yani bu konfigürasyon duygusal izolasyon hissine, duygularını ifade etme zorluğuna ve destek eksikliği ya da aşırı öz eleştiri gibi hislerden dolayı duygularını ifade etme güçlüğüne yol açabilir. Yani duygusal tepkilerimizin gerçeklikle çatıştığı durumlarla karşılaşabiliriz. Ve elbette burada bizden daha fazla sorumluluk ve kabullenme bekleniyor. Burada içsel engellerimizin ve korkularımızın duygusal durumlarımız üzerinde etkili olduğunu ve bir denge bulmanın önemli olduğunu vurgulamak gerekir. Yükümlülüklerini yerine getirmek ile bu içsel durumlar arasında bir denge. Ayrıca arka planda Merkür'ün Aslan'daki açısı, Boğa'daki Uranüs ile kare açı oluşturacak ve ayrıca Omna'daki Heron ile üçgen açısında. Hayatımızda maddi değerlerimizle, maddi tanrılarımızla ve kaynaklarımızla bağlantılı çok önemli bir hikayenin iyileşmekte olduğu izlenimi var ve burada Keron'un da dahil olduğunu göz önünde bulundurursak, ayrıca gergin bir açı olduğu için bu durum bize bir durumun iyileşmesi veya yaralarının kapanması için tamamen sıra dışı yollar sunabilir. Yani Uranüs'ün burada yer alması da belirli bir orijinallik sağlayabilir. Ayrıca elbette adapte olmak zor olacak ancak bunun üçüncü daireye ait açılar olduğunu ve bir durumu tamamladıklarını, bir durumu iyileştirdiklerini göz önünde bulundurmalıyız. Ayrıca yeni ay anında Venüs, Güney Karmik Düğüm ve Kara Ay tarafından etkilenmektedir. Bir kavuşum söz konusudur ve Venüs geleceğin düğümüne karşıt konumdadır. Burada geçmiş programlara, ilişkilere veya durumlara kapılmamak için çok dikkatli olmak gerekiyor. Burada bu birleşimin göz önünde bulundurulduğunda mutlaka bir olaylar dizisi olacaktır. Burada sanki karmamız tam anlamıyla çalışıyormuş gibi bir izlenim var. Venüs'ün Terazi burcundaki güney karmik düğüm ve Kara Ay ile birleşimi, geçmişimizle, karmamızla ve ilişkilerdeki kişiliğimizin derin içsel gölgeleriyle ilgili temaları vurgulamaktadır. Yani Terazi burcundaki Venüs uyum ve güzellik arayışındadır. İlişkilerde denge sağlarken güney karmik düğümle birleşmek, duygular, aşk ve finanslarla ilgili bazı eski davranış kalıplarına, tekrarlayan senaryolara dönüş olarak kendini gösterebilir. Kara Ay buraya bir cazibe unsuru ekliyor. Yasak bir temayı içeriyor ve bilinçaltı korkuları devreye sokuyor. Ve bu elbette hayatımızda çok gergin durumlar, biraz durumlar ve zorluklar yaratıyor. Genel olarak bu konfigürasyon ilişkilerimizi, değerlerimizi ve estetik tercihleri gözden geçirmek zorunda kalacağımız durumlar getirebilir. Burada kişiliğimizin gölgeli yönleri ve geçmiş bağlantılarımızla yüzleşeceğiz. Ve bu açılarının enerjilerini bilerek bu enerjileri anlamak önemli. Tam olarak farkındalık bunları kendimiz için olumlu bir şekilde dönüştürmemizi ve hayatımızdaki bazı olumsuz tekrarlayan senaryolardan kurtulmamızı sağlar. Ayrıca burada hayatımızda önemli anahtar asteroidlerle ilgili bazı yönlerin olacağını dikkate almak gerekir. Yani süper radikal değişimler meydana geliyor. Kişisel ilişkilerimizi, değerlerimizi, finanslarımızı, kaynaklarımızı ve öz değerlendirmemizi de kapsayan önemli konular veya özellikle önemli konular. Ayrıca arka planda Mars çalışacak bu. Bizim aktivitemiz ve eylemlerimizle ilgili gezegen ve Neptün ile kare açı yapacak. Mars, Eylül'ün başında Zodyak burcunu değiştirmeye hazırlanıyor. Ancak yine de burada aktif eylemlerimiz ile yanıltıcı beklentilerimiz arasında bir çatışma olacak. Neptün'ün bize sağladığı bir tür karmaşa var. Yani Mars'ın ikizlerdeki enerjisi hızlı iletişime, çeşitli eylemlere ve hedeflere ulaşmaya yöneliyor. Neptün'ün etkisi özellikle geri hareketinde bize belirsizlik, hayal kırıklığı ve bir tür karmaşa verir. Özellikle niyetlerimizde ve eylemlerimizde ve bu tür koşullarda gerçekten hayat enerjimizi nereye yönlendireceğimizi anlamak gerçekten oldukça zor olabilir ve çabalarımızın boşa gittiği durumlarla karşılaşabiliriz.
Beklentilerimiz bazı gerçekçi olmayan ve belirsiz. Bu dönemde dikkatli olmak, ihtiyatlı davranmak, bazı illüzyonlardan ve yanlış bilgilendirmelerden kaçınmak, hedeflerimizi, hırslarımızı ve motivasyonumuzu dikkatlice analiz etmek ve öncelikle kendimizi kandırmaktan kaçınmak çok önemlidir. En önemli nokta, astrolojik unsurların hayatımız üzerindeki etkisinin doğum haritamızda benzer unsurlar bulunduğunda gerçekleştiğidir. Dışsal astrolojik olayın gerçekleştiği anda bu unsurlar sanki haritamızla senkronize oluyormuş gibi bir etki yaratır. Bunu dikkate almak önemlidir. Aksi takdirde senkronizasyon olmadığında astrolojik unsurlar bizi etkilemez, onları çekmeye gerek yoktur. Şimdi yeni ayın on iki burç için nasıl işleyeceğini biraz daha detaylı ve ayrıntılı olarak inceleyelim. Sevgili Akrep burçları, yeni ay dokuz horoskopun on birinci evinde sosyal temaslarınız, bağlantılarınız, arkadaşlarınız, dostluk ilişkileriniz, sponsorlar ile olan ilişkileriniz, benzer düşünenlerle olan ilişkileriniz ve büyük topluluklarla olan ilişkilerinizle ilgili enerjiler getiriyor. Dostluk temaları ve grup projelerine katılım temaları horoskopun on birinci evinde yer alıyor. Bu yenilenme zamanı, toplumla etkileşim alanınızda sosyal çevrelerinizi, gelecekteki hedeflerinizi ve genel olarak büyük bir topluluk içindeki yerinizi gözden geçirebileceğiniz bir dönemdesiniz. Yani akrep burçlarının enerjileri detaylara odaklanıyor, analiz ve iyileştirme üzerinde duracaklar ve size planlarınızı, hırslarınızı, yaşam hedeflerinizi, dostluk ilişkilerinizi düzenlemenize ve gelişim ile başarıya ulaşmanın pratik yollarını bulmanıza yardımcı olacaklar. Bu yeni ay dokuzun kapsayacağı konular toplumsal faaliyetlere, hayırseverlik faaliyetlerine veya gönüllü girişimlere katılımınızı içerebilir veya ve burada gelecekteki bazı insanları ve hedeflerinizi planlamaya başlayabilirsiniz. Burada sosyal bağlantılarınızın gözden geçirilmesi olarak ekstra var. Burada büyük topluluklara yönelik büyük etkinlikler ve projelerde yer almak önemli. Bu kendinize tamamen yeni fikirler ve ilham bulabileceğiniz bir zamandır. Burada benzer düşünenlerle işbirliği gelişiyor. Fikirlerinizi destekleyecek bir sponsor bulabilirsiniz. Bu yeni ay dokuzun enerjilerini çalışmak için sosyal bağlantılarınızı geliştirmeye odaklanın. Bu arada burada yeni arkadaşlar da olabilir. Uzun vadeli hedeflerinizi ve hırslarınızı gözden geçirin. Yeni bağlantılar kurmak, dostluk ilişkilerinizi güçlendirmek ve büyük gruplara, takımlara katılmak için çok uygun bir zaman. Bu enerjilerin ve taleplerin pratikliğini kullanın ve horoskopun on birinci evindeki yaşam alanlarınızı biraz düzenleyin. Size başarılar diliyorum. Beslenme.